Merhaba değerli dostlar, Haber on kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Belçika'nın Bruges şehrindeki Avrupa Koleji'nde bir buluşmaya katılan NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, çarpıcı açıklamalarda bulundu. Avrupa'da başını Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un çektiği, Avrupa savunmasında özerklik isteyen liderleri uyaran Stoltenberg, Avrupa Birliği'nin savunma harcamalarını arttırma, yeni askeri kapasite inşa etme ve Avrupa savunma sanayisinin güçlendirilmesi yönündeki çabalarını destekliyorum. Çünkü tüm bunlar Avrupa güvenliği ve transatlantik güvenlik için son derece olumlu. Ancak, bütün bu çabaları, NATO'yu tamamladıkları sürece selamlıyoruz. Avrupa Birliği, Avrupa'yı savunacak durumda değil, dedi. Avrupa Birliği'nin Avrupa'yı savunacak durumda olmadığını ve Avrupa Birliği'nin özerklik arzusuyla NATO'yu zayıflatmaması gerektiğini söyleyen Stoltenberg, Avrupa'nın Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye ve İngiltere gibi devletler tarafından korunduğunu vurguladı. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.